Evet beyler, bu hafta çok şükür hepimiz maçları yendik. Onu boş ver de Fenerbahçe, sen stadın bakımını yaptın mı? Stadın bakımına mı ihtiyacı varmış? Her sene kendi yerimde kaldırıyorum. Bir kere de size kaldırayım. Şey sizin orada kaldırayım. Sen anca benimkini kaldır.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar.
Uzun zaman sonra beş gol attım. Ulan neden beş? Neden sekiz değil beş? Annene sor, o daha iyi bilir. Garibanım ya. Sen de iki hafta sonra Kiev'le maç yapacaksın değil mi? Seni mahvedecekler. Harbi ya, beni mahvedecekler. Oğlum siz benim arkadaşım değil misiniz? Yardım etsenize.
Yani benim ya.
Benim o saatlerde işim var. Benim de yarın halı saha maçım var. Kahretsin ya. Benim de o gün işlerim var. Keşke sana yardım edebilsem. Ya böyle arkadaşlık olmaz ki. Ne kadar arkadaş olduğumuz şüpheli. Neyse ben taşınıyorum. Nereye taşınacaksın bu karda kışta? Bir mezarlık vardı ya, oraya taşınacağım. Ha, kalbime girmek istedin di, di, di mi? Lan admin koysana böyle hüzünlü bir şeyler.
Joshua. Joan Pedro.
Onu boş verin de bana yardım edin lan. Ve o kadar dünya yıldızın varken hala bizden yardım mı istiyorsun? Yani olamaz mı? Benim bir fikrim var ama ne kadar işe yarar bilmem. Sen ne istiyorsun söyle bakalım. Ben artık Süper Lig'i bıraktım. Nasıl yani? Şampiyon ben mi? Ben o anlamda söylemedim. Zaten Süper Lig'de şampiyon benim. Ama benim amacım, ben sana müthiş bir fikir vereceğim. Yolla gelsin. Beyler ben bir lavaboya gideceğim. Benim Kiev'i yenmem lazım. O zaman daha fazla gol at ki ka- kazanırsın. Senin vereceğin taktiği s**. Bence Kiev'i yenmenin tek bir çaresi var. Gol atmak. Öyle değil oğlum lan, birisini kaçıracağız. Adam kaçırmadığımız kaldı. Onu da yapacağız. Yok abi olmaz. Sen beni dinle. E anlat bakalım. Trabzonspor'a iyilik yapacağız. Zaten adamlar küme düşmeye ramak kala kurtuldular. dört maçta bir yeniyor. Bu takımın teknik direktörü Şenol Güneş. İşte adamımız burada. Bunu kaçıracağız. Şenol Güneş'le Kiev'in ne alakası var? Şenol Güneş kaçırdıktan sonra Kiev'ki maçı Şenol Güneş yönetecek. Adamlar beş maçtır yenilmiyor. Böylelikle Galatasaray maçı kazanacak. Ama ya kaybedersem? Mükemmel bir fikir. Senaryo yazdım. Burada kimse düşünemez. Sen hala kaybedersek mi diyorsun? Neyse başlayalım plana. Ama bana önce bir kamyon lazım. Kamyon ne yapacağım? Çok ağır, kaldıramıyorum. Niye bu kadar geciktiniz? Trafik polisleri ceza yazdı. Ne cezası? Senin ehliyetin yok mu? Ehliyetim var var. Polisler Trabzonluymuş. Şenol hocamızı görünce bütün kuponlarım senin yüzünden yattı deyip ceza yazdılar oğlum. Yuh amına. Neyse boşver. Hocam siz mükemmel taktiklerinizi verin ki Kiev'i yenebileyim. Biliyorsun benim sayemde Trabzonspor atlattı kümeye son maçta. Hocam yani böyle kaliteli hoca olmak da zor. Şey, takım sizi bekliyor. Ah, her maçı yenmek için geliyorum artık. Adam ilk defa beş gol atınca ne yapacağını şaşırdı, yazık ya. beş gol atmak da her baba yiğidin harcı değil. Şenol hocam artık bakar mısınız? Yani ayıp değilse bu maç benim için çok önemli. Lütfen muhteşem taktiklerinizi futbolculara verin ki bu maçı yeneyim ben. Ah neyse başlayalım bakalım.